Hoş geldin Melahat nene.
Hoş bulduk kızım.
Gel.
Yemek getirdim size. Akşam Niyazi ile yersiniz.
Niye zahmet ettin Melahat nene?
Ne zahmeti kızım.
Gel.
Otur hele. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim Melahat nene. Sağ olasın.
Daha da iyi olacaksın. Hele az sabret.
Karnın aç mı? Mısır ekmeği yapmıştım. Getireyim.
Mısır ekmeği ha? Hem de burada. Kim öğretti sana ekmek yapmayı? Ha sevgilim?
Bir keresinde sen yaparken görmüştüm.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Aşkım ya. Sen de bir ara İstanbul'a gelsen ya, babam seni sorup duruyor.
Irmak'cığım durumları biliyorsun. Emin ol ben de çok istiyorum. İstanbul'u da özledim de. Şimdi annemleri...
Tamam tamam, kendini baskı altında hissetme lütfen. Ben hem öylesine söylemiştim. Her bir şeyler düzelsin öyle gelirsin, olur mu?
Olur.
Aa, Bahar değil mi o?
Evet onlar.
Aa, bir dursana ya, veda edemedim, ayıp olmasın.
Aa.
Bahar'cığım.
Irmak. Irmak yeğenim Birgül, Irmak.
Merhaba.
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 Bahar ben gidiyorum. Ya size de haber veremedim ama babam aniden çağırınca çıkmak zorunda kaldım.
Aa, rica ederim.
Şahin Bey'e de selamlarımı ilet, olur mu?
Tabii ki. İyi yolculuklar.
Ah. Sinan size emanet. Hoşça kal. Görüşürüz.
Ay teyze ya, bu Sinan abi aynı dergilerdeki yakışıklı çocuklar gibi.
Buyurun.
Avukat Fikret Bey'e bakmıştım. Haber verir misiniz?
Sizin tanıdığınız bütün Fikretler erkekti herhalde beyefendi.
Ben karıdan ilk defa Fikret görüyorum.
Oluyormuş demek ki beyefendi. Ben avukat Fikret Uyar. Buyurun. Buyurun. Buyurun beyefendi.
Kolay gelsin reis. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Merhaba Şevket Reis.
Oo, hoş geldin, hoş geldin Niyazi Reis. Buyur, geç otur. Tekneyi Harun'a vermişsin he evlat.
Öyle oldu. Doğrusu da odur.
Ey gidi koca Cemal'ın oğlu. Doğrusu odur elbet. Ama hayat o kadar doğru mudur? Onu bilemiyorum ben Niyazi'm.
Şevket Reis. Teknende bana yer var mı?
Teknemde yerimiz yoktur. Ama kaptan kamerasında yerimiz vardır. Eğer istersen tabii.
Ya Şevket Reis, ben sana Tayfalı'yı özledim diyorum ya. Tayfalı'yı sen bana ne diyorsun ya?
Dediğim gibi bir tek yerimiz vardır. O da kaptan kamerasıdır.
Harun Reis.
Hayırdır İlyas?
Hayırdır, hayır. Ha buraya tekneyi devralmaya geldim.
Ha? Bunlar da tayfalarım.
Apır sapır konuşmayın la. Yürüyün gidin buradan.
Bugün buraya bu tekne çalışacak. Resul abinin emri.
İlyas. Beni tanırsın da. Zaten kafam bozuk. Tepemin tasını attırmayın, yürüyün gidin buradan.
Senin karı kız meselelerin beni ilgilendirmez. Ben işime bakarım kardeşim.
Yürüyün gidin la buradan. Katil mi edeceksiniz la beni? Yürüyün gidin la.
Dur ulan, ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır.